Brada T V'den herkese merhaba. Oha! La oğlum yapma şunu ya. Lan vallahi titredim ha. Ya bir yanımda yatır, bir yanımda sen donlu monlu gülüyorsun.
Oğlum kolay değil orta çağda yaşamak.
Böyle bir şey yok ya. Yürü git.
<laughs> Hadi gidip taş toplayalım sen.
Hadi gidip taş harbi ya. Taş iron. Ya bir dakika, fetih geyik.
Ha koy şurada şu arkaya bir yere de o bu, bu oraya şey yapsın. Geyiklesin.
Bir dakika, yapamıyormuşum ben geyik.
Niye, ne lazım?
Geyik hangisiydi ya? Ha bir dakika, şuydu.
Boynuz, kafa.
Led, led, leather crest değil mi? Deri
Ha, aha.
wood lazım. Ha, wood'um yokmuş benim.
Vereyim, al.
Ver.
Al. Bir saniye şuraya atıyorum. Attım.
Oha, iyi odun varmış sende daha.
<laughs>
Oh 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 oh. Evet, yapıyorum.
Şey gibi oldu. Oho, oho, oho.
E bundan iki tane falan da yapılıyor. Niye?
O şey alan büyütmek için. Hani mesela bunun belli bir sınırı var.
He.
O sınıra bir tane daha koyarsan bir o kadar daha diye tahmin ediyorum. Gerçi onun büyüğü de var.
Buydu değil mi?
Bilmem, göremiyorum ben.
Bak şuraya koyacağım. Bunu alabiliyoruz geri değil mi? Koyacağım mı?
Şu arkaya, şuraya, şuraya, şuraya.
Adam yüzde yirmi şey koydu lan, vergi.
Şuraya mı?
Aynen ya.
Vay be, civcivlerimiz çıktı lan.
Civciv. <laughs> Civcivlere bak ya. İşte biri Anıl, biri sen, biri ben.
<laughs> Ay.
Hadi biz yola çıkalım bu arada. Bu, burayı alalım.
Ya yola çıkacağız da burayı da bırakacağız. Geyik burada burada.
Ben tek mi gideyim ya da sen mi git?
Gelip kırmasınlar.
Ben mi gideyim? <laughs>
Ben mi gideyim? Nasıl yapsak ya?
İşte onu bilemedim.
Vallahi terk de edemiyoruz. Şöyle yapalım, ben vereyim.
Ben zaten oradayım ya.
Orada mısın Anıl?
Hmm.
Burada ben vereyim üzerimdeki değerli şeyleri sana.
Aynen sen git. Çünkü senden izlendiği için.
Ben gideyim.
Biri... Aha baltacı başladı gene.
Başladım ulan, korktum.
Bak bak. Kazma geldi tekrar.
Arkadaş ya.
Şu an ben yapıyorum ne onu?
Hayır oğlum.
Baltacı Baba türbesi ya.
Şu an burada yatır var. Yatır coştu gene.
Yatır var Anıl. Baltacı Baba.
Benim bence şey paralel evrendeki.
Baltacı Baba gel burada.
Yalnız adamı zengin ettim şu an. Kralı.
Şunları vereyim ben sana.
Bunlar ne?
Ne bileyim, gerekli şeyler.
Bu ne? Aa şeyi açıyorum. Bu neymiş?
Kral zengin oldu.
Oo. Oo.
Sana şunu da vereyim.
Nedir o?
Kafalarına vurursun.
Ondan var bende. Onu sen al ya.
Abi ver o zaman bana. Ver, ver lan.
Almadım ki.
Almadın mı? Ben nereye attım onu? Ha.
Şurada.
Anıl acaba abi sana ayrını vereyim.
Ver pampa.
Tavuk mavuk var.
Hayır alayım.
Tüy var.
Tavuk mavuk da alırım.
Yün var.
Meat var. Kalp var. Bu kadar. Da ben nereye gideceğimi bilmiyorum ya.
Bilmiyor musun? Direkt şeyle gitmen lazım.
Şu tarafa değil miydi?
Bir saniye bakayım. Bakayım.
Su içmem lazım.
Şöyle evet. Ş- tam şu şekil.
Önce sen gelme şimdi ya.
Tam şöyle buraya.
Şu tarafa mı? Tamam. Ben gelmeyeyim mi? Neden?
Bitirdim neredeyse tüm şeyi.
Ee,
Aa burada flax çıkmış. Kıçımızın dibinde alırım.
o zaman ben şuraya gideyim.
Şu dağlardan topla. Ha aynen. Ben topluyordum da yuvarlanıyordum.
Senin de öyle bir sorunların var ya.
Niye yapıyor onu bilmiyorum ama. Şu zemini biraz daha mı genişletsek ya? İçeri fırını da koyduk. Hiç yer kalmadı.
Fırını dışarı alırız.
Adamlar kayanın yanına yerleşiyor. Ya da sen gel demir al o zaman. Ben gel.
Ama fırın burada şey ya.
Tamam geleyim.
Fırında demir pişiriyorsun ya. Yani asıl içeride olması gereken fırın oluyor bence. Workbench dışarıda kalsın da.
E şey yaparız, ona ayrı bir yer yaparız. Böyle.
Etrafını mı sararız diyorsun?
Ha.
Şöyle şu sahile doğru büyütebiliriz biraz ya. L tipi olur. Şeyin şekli. Zaten hava bir sürü kaya almış diye tahmin ediyorum.
dört yüz doksan milyon şaha adam geldi.
İyiymiş.
Kaç kaç. Hiç, hiç bulaşma. Anıl ben şimdi o gölün oradayım. Nereden gidiyordum?
Kaleye doğru gel. Bakayım bu başka bir yere gidiyor. Neyse bunlar pek saldırgan değilmiş gibi. Ama bunlar var ya, burada acayip büyüyorlar ha.
Şey yap direkt ya. Hello brother falan ayağına.
Bir şey yapmadı. Geçti gitti de. Bunlar bu kayaların yanına yerleşmişler, orada büyüyorlar.
Aha ördek.
üç dört kişi.
Ee,
Harbi mi?
Evet.
Ya o da ma
Kayayla demirin tam oraya yerleşmişler.
o da mantıklı.
evet o da mantıklı ama o zaman da herkes oraya geldiği için
Çok çok da risk tehlikeli.
Oha ayı var.
evet çok da tehlikeli oluyor. Ya bu yatır yine coştu ya.
Ayı var.
Oğlum bir dur.
Ayı su...
Allah
Oğlum ben o ben yalnız ben başlayınca yatır coşuyor farkında.
Ayı ne yapıyor lan? Evet Anıl sen orada bir paralel evren harbi şey açmışsın lan.
bir şey oldu burada.
Solucan deliği açmışsın. Ayı yüzüyor. Ayı suya girmiş.
Yalnız yatak yapın da uyduruk bir şey.
Oha şuradan biri.
Aa harbi burada.
Aa harbi lan dur. Onu iyi dedin ha.
Yap yap. Hiç. Vallahi sahilden mahalleden koşulmaz yani.
Nerede şu bench?
Anıl ben o ayının olduğu yer vardı ya orayı geçtim.
Neyse ben demire de girdim.
Şimdi de şöyle koyalım. Hacı abi.
Ha?
Demire de girmeye başladım.
Niye öbür tarafa döndün sen ya? Salak mısınız?
Gir de hani öldürürler mi öldürürler diye zaten geliyorum ben.
Üf, ulan workbench.
Yani şey.
Da doğru mu geliyorum hiçbir fikrim yok.
Oğlum bunu niye ters koyuyor? O zaman şöyle koyacağız.
Siz nasıl ezberlediniz bu yolları arkadaş? Bana her yer aynı geliyor.
Aa, bölgeyi düşürmüş.
Bana her yer Paris. Birileri saldırır diye korkmuştur.
Allah'ım.
Ha, millet laf etti bayağı.
Anıl sallama şu baltanı.
Anıl şeydeyim.
Anıl sallayınca bana bir şey, burada bir şeyler oluyor.
Köy var ya Anıl, oradayım şu an.
Köy surlu.
Ha. Onun yanından
Burada
Onlara devam.
yol yol geçiyor.
bunun altı binmiş lan.
Kaleye doğru giden bir yol var ya.
Oo, burada üç kişi falan var lan.
Ha işte onları diyorum.
Zombi düşmüş peşine birinin.
Zombi düşmüşse.
Tamam.
Orası mı Anıl?
Bundan yapacağız beyler.
Evet.
Demir kabı.
Demir kabı mı? Ha.
Aynen. Gücü tam altı bin.
O zaman iyi.
Köyün neresindesin Anıl sen şimdi? Bu köy.
Köyün bir yerinde değil mi? Yoldan gideceksin.
Da nereye doğru?
İşte orada kayaları, demirleri göreceksin.
Bu yayla vardı ya, yayla.
Ha, yaylaya çıkmayacaksın.
Yaylanın solunda mı acaba? Gerçekten çok...
Sağında. Kaleye doğru bakarsan yaylanın sağında bir şey.
Neyse. Şöyle gideyim bakayım.
Ben de tek başıma şu an burada.
Neyse şurada bayağı kaya varmış. Onları alayım bari ben.
Bu adamların yanında kaya var. Ben oraya girmedim bilerek. Sonuçta adamların
Gir burada ya, fakir falan dersin bir şeyler.
Çok kalabalıklar ya. Kesin saldırırlar. Korktum vallaha.
Sonuçta oğlum onların tapulu malı değil ya kaya. Kralın malı.
Bu da doğru.
kral kim? Ben dönüyorum. Demir memir her şey bitti burada.
Gel gel.
Ben var ya evi de bulamayacağım ha. <laughs>
Evet ağacı kestim, ağaç uçuşa geçti beyler.
Anıl seni bulaydım iyiydi ya.
Dur ben şimdi bulurum seni.
Gö Aa şurada biri var. O sen misin acaba?
Nerede?
Hey!
Ben değilim büyük olasılık.
Aha biri bana.
Saldırıyor mu?
I'm friendly little man. I'm friendly. Aha. Ya yürü git. Yürü git. Hayır. No. No. Oğlum.
Saldırıyor mu ya?
İp var oğlum iki tane. beş yaşında çocuk.
Adama adama Little Man dersen.
What? What?
Brutus.
Bak dedin gülüm de ona.
What? Kaçıyorum. Kaçıyorum. Sizin yanınıza getireceğim böyle kafalarına geçin. İki tane beş yaşında çocuk. Onları onları haklarsınız eminim.
Vallahi benim yanıma getirme de.
Acaba hala peşimdeler mi? Bakamıyorum yine arkama. Çok heyecan yaptım.
C ile bakabilirsin.
Gel burada eve doğru gel. Kafalarına kafalarına vurabilirim.
Ben nereye geldim? Aa ben bizim eski eve geldim sanırım.
Geliyorlar mı lan? Yokla gelmiyorlar. Onlar da benden korktu, ben de onlardan korktum.
E, ip, ip mi vardı ellerinde?
Çocuk ipi çekti, ben kaçmaya başladım zaten. <laughs> Erkekliğin onda dokuzu kaçma.
Ha.
Gerçi üzerimde hiçbir şey yoktu lan. Dönüp saldırsam mı onlara, ne yapsam? Ama yok ya, boş ver.
Yok ya.
Ben yine ayılı yerdeyim Anıl.
Anıl sen geliyor musun bu arada?
Hayır yer. Ben geliyorum.
Ama çocuk bildim beş yaşındaydı ya. Hey dude. Bir şeyler bir şeyler dedi bana ama.
İşte sırf o yüzden giriyor oyuna zaten.
Ben şimdi sise giriyorum.
Gerçi leave me dedi.
Ya sis şey oldu.
Git buralardan dedi. Buralar dedi bizim bölgemiz. Dolanma buralarda dedi.
Ha.
Ben de Anıl diye üzerlerine üzerlerine koşuyordum.
Sen şimdi neredesin?
Anıl, Anıl gel şu duvarı bitirek Anıl.
Ayı vardı ya, ayıl. Anıl. Ayıl. <laughs> Anıl. Ayın. Ayının oradaydım.
Yıllar.
Şimdi taş toplaya toplaya sanırım geri dönüyorum.
Tamam geri dön ya.
Aynen. Bu kadar heyecan bana yeter. Bu kadar heyecan bana fazla.
Adam Brutus.
Ah yine taş.
Anıl şu üstündekileri kaybedeceksin bak.
Oğlum evi arıyoruz ya.
Evi bulamadın mı? Sen biliyordun evin yerini.
Diyoruz da.
Ulan şaka maka ben de kaybettim ha. Bura nere lan?
İki tane. Her yerde adamlar var ya. Aha bir, bir adam bir yerini kovaladı.
Harbi Anıl'ın geri dönmesi lazım ya. Şu an şu an en değerli varlığımız <laughs> Anıl.
Aynen öyle.
Döneriz ya.
Şuralarda taş var mı?
Şuradaki sen misin Anıl? Ta-
Yukarıda
İleriden biri geliyor bizim eve doğru şu anda.
Anıl'dır inşallah. Acaba ben miyim lan o?
Bilmem dağa doğru çıkıyordu. Böyle bir aşağı yuvarlandı gibi oldu.
O benim sanırım burada. Nerede gördün onu?
Ee, kaleyi arkana alıp koşman lazım sen şu anda o şeyin kalesini. Dağın, dağın kalesi diyorum ya. Kralın kalesini.
Tamam öyle yapıp geliyorum.
O tırmandığın dağı soluna alacaksın. Kaleyi arkana.
Tamam şimdi bizim şelaleyi buldum.
Ben evi gördüm. Buralarda çok adam var.
Buralar değerli yerler ya. Her oyunda buraya adam oluyor ya.
Şey var böyle ama.
Hı.
Şu doğanın arkasında olmamız gerek.
Küçük harita ya.
Aa şurada biri koşuyor çimenlikte. Gölün yanında. Sen misiniz? Siz misiniz o?
Hayır.
Şöyle yok ya.
Solunda göl var. Biri koşuyor ileride.
Ah ben gördüm evi.
Yakında. Şu tepeden çıkan sensin değil mi burada?
O benim burada.
Tamam. Biri geliyor bu eve doğru. Şuradan. Aşağıdan. Geliyor.
Anıl olmasın.
Kayanın üstünden atladı. Şu gelen sen misin burada? Atma oğlum dur.
Beni görüyor, göre, göremezmiş.
Ha şu Anıl'mış o zaman. Atma oğlum dur atma. Şuradan biri geliyor şu aşağıda.
Aa, Conqueror'lamışız değil mi? Gel o zaman tüm mal varlığımı vereyim sana.
Daha bitmedi. Bak şu aşağıda biri dolanıyor bak bak. Gel içeri evin içine gel.
Geldim. Geldim arkadaşlar. beş yaşındaki üç tane çocuk. Aa ark iki kişi var orada.
Var var dolanıyorlar. Anıl hadi şey yap kaya yapacağız.
Ben şuraya geçeyim de.
Dur yapayım mı? Ne yapayım?
Yap yap kaya yap direkt.
Burada yatak yaptın mı sen?
Şu ayrımları atsaydım pişsinler. Yatak ha yatak yapacaktım bak.
Yatak yap. Çabuk çabuk.
O zaman ayrımları atayım.
Sen ayrımları at ben şuradan yatak yapayım.
Ben de mızrak yapayım ya. Uzaktan atarız.
Evet yapamıyorum.
Neden?
Neden?
Neden? Çünkü flux ve odunum yok.
Dur vereyim. Bende odun yok da flux var. Al, al yirmi flux.
Odun bende, odun da yok. Eyvah eyvah.
Bende de odun yok lan. Ben odunları sana vermiştim.
Anıl buraya odun atsaydım pişerdi ama.
Ha sen, ha sen ev yaptın değil mi?
Ha tamam. Ben şurayı biraz büyüttüm aşağı doğru. Masayı içeri aldım.
Ben şurada oduna gireyim o zaman.
Ama o adamlar oradaydı ha dikkat et.
Gerçi doksan bir taş var lan, şunları vereyim size.
Taşları şey yapalım da. Heyecan yaptım.
Ben de öyle ya.
Çok az ya. Çıka çıka on üç tane çıktı.
İlkokul üç. İlkokul üçe giden çocuklardan kaçtım ben. <laughs> Ama korkuttular, ne yapayım yani. Ellerinde ip falan vardı. Ya yakalasalardı beni ya ya iffetimi namusumu koruyamasaydım ne olacaktı?
Yakalasalar var ya burada. Vallahi,
Ama bu nasıl bitecek lan? Bugün bitmez mi?
vallahi ona uğraşıyor. Şu dağdan da to- topluyorum ben arada taş. Şu şey bir fethetse şurayı. Gerçi iyi ilerlemiş. Şu etrafı bir kapatabilsek iyi olacak.
Çok heyecan yaptım, çok çok. Vallahi vallahi zor kaçtım ya, zor kaçtım.
Lan.
Bu ne kadar vergi koymuş?
Ya koy.
Ha indirmiş.
Ey Allah. Şu masa mı izin vermiyor buraya? Neyse biraz çekeriz masa.
Aman ormancı, canım orman,
Tamam. Burada iki tane alacağız. Şunu biraz öne çekeriz.
köyümüze yoktan
Kim çaldı onu?
acı.
Adam flüt yapmış.
Flüt mü? Aa, adam hanemize neşe getirdi ya. Çalmayı da
Ve çalmayı bilse.
vallahi uzaklardan böyle flüt sesi geliyor.
Öğreniyor musun acaba?
Şey ya, sen seçiyorsun kendin.
Hadi canım.
Ha,
O
Güzelmiş. Başka enstrümanlar var mı?
var var, davul falan var.
Ha doğru, davul vardı evet.
davul yapak ya.
Aa, adam çalıyor ya. Mem Memoli'yi çalabilir misin?
<laughs> İşte onu, onu çalamıyorum.
Ha? Re mi fa sol la.
Dur bakayım. Şu do herhalde şu. Fa yok. Bir dakika. Şu do.
Do. Aynen o do.
Tamam. Evet.
Sol.
<laughs>
La. Si.
İyi.
Do. Do si. Dur geleyim de bari.
Atayım sana da sen çal pampa.
<laughs> Adam çalıyor ya.
Buna bağladı.
<laughs> Şu bizim ışıklara ne oldu ya?
Al pampa atayım da sen çal. O arkada duruyor onlar. Nerede lan flüt?
Attın mı? At bakayım ben çalarım.
Ha şurada. Al al.
Ben Memoli çalarım ya.
Çal çal. Bir Memoli çal da dinleyek. <laughs>
Heh, bu ne lan?
Yuvarlak açılıyor. Oradan yalnız ne yapıyorsun lan sen? Tipe bak lan.
Hmm.
Dur lan, ben acımdan ölüyormuşum bir saniye. Bir yemem lazım. Müzik karın. Ne oluyor lan? Müzik karın doyurmuyor arkadaşlar. Sonuçta yemem lazım. Heh.
Taş lazım bize ya yine.
Dur bende taş var. Ben verdim mi taşları sana?
Verdin evet.
Şurayı kapatmamız lazım beyler harbiden.
Şu kadar çıktı. Bir de şuraya demirden kapı yapmamız lazım. on altı tane angut lazımmış. Aa oldu. Yapabiliyorum.
Yap o zaman.
Yapayım mı?
Yap.
altı binmiş. Oh temiz.
Heh tamam. Önce karnımızı doyurmamız lazım. Açıyı oynamaz.
Nereye koyayım kapıyı? Şu tarafa doğru mu? Bu tarafa doğru mu?
Dur şimdi.
Bu tarafa doğru.
Şu tarafa doğru. Tamam o zaman şöyle koyacağız.
Ee aynı notaya tekrar vuramıyor muyum ya?
Tam hapishane kapısı yaptı.
Aynen. Ama altı bin ha. Şunu family yapak. Ha.
İyi oldu iyi. Acil taş yapmamız lazım. Bu arada yalnız çalarken tipim var ya, şu bacak hareketlerim falan. Böyle kıçının bir sallanışı.
Bakayım. Abi lan kendimden geçiyorum.
Bir de parmakların flüte bassaymış iyiymiş.
Da aynı notaya tekrar nasıl vuruyor acaba? Onu bulamadım. Olay da iyiydi. Neyse bunu bir düşünmeleri bile güzel aslında.
Yani. Bir de güzel hani çalma şekli aslında fena olmamış. Otomatik çalmasından iyidir. Tamamen sana bağlı.
Onu kemik isteyen var mı?
Kemik yok. Şş, biraz şunu biraz çekeceğim şöyle.
Al taş, kemik.
Aa şeyi çalabilirim bak. Do, re, do, re, mi, re, mi, re, mi, fa,
Ne?
Şu attıklarımı
fa,
Şeyi
alın lan yere.
sol.
çal burada Çanakkale içinde.
Yere attıklarımı alın.
Çok güzel. İlkel olsa da müzik müziktir arkadaşlar. Siz ne yapıyorsunuz la burada?
Ne attın abi sen? Ana taş atmış. Ben şey yapacağım ya. Şu masanın yerini değiştirdim. Kapı bak şu altı bin burada şu kapı.
Ben arada çalarım size böyle.
Şu hala fethetmedi mi ya? Hay Allah'ım.
Yılan var mı lan yılan?
Lan.
Yılan çıkartırız böyle. Kobra oynatırız.
Çok hoşuma gitti. Sen çal burada ben dans edeyim.
Bitirdim burada. Dikkat edersen.
<laughs> Yalnız içinden geçmeye
<laughs> Çok güzelmiş ya, sevdim bunu. Tamam lan tamam. Müzik aşkı yeter bu kadar ha.
bize hala taş lazım.
Değil mi?
Aynen.
Şurada
Onu alacağız.
şuradakileri
Onu sen koymuşsun. Sen alabilirsin aslında. Al da şu arkaya koy.
neyi?
Şuradaki iki tane var boş bak üstüne durduğum.
Alamıyorum.
Kare küp al eline.
Küpüm yok.
Yok mu hiç şeyin?
Hiçbir şeyim yok.
Tahtadan.
Hiçbir şeyde gözüm yok. Sen yanımda.
Şurayı tam kapatmamız lazım ya.
Evet.
Anıl nerede?
Bilmem.
Odun kesiyorum.
Kes Anıl. Tabii niye alamıyorum ben?
Küp yapalım da. Yapabiliyor muyuz? Yapamıyoruz.
Dur ben yapayım.
Yap bir tane odun küp. Sonra o elindeyken alabilirsin onları. Ne oluyor ya?
Ya ol, olmadı odunla mı kapatsak?
Yok ya, şu koyduklarımız şunları alıp kullanalım.
Yok yok.
Boş.
Aa, fethetmişiz.
Bitti mi?
Ettik mi?
Ha aynen bitmiş.
Harbi mi diyorsun?
Tamam ben alabilirim o zaman. Ha, aldım.
Aa fethetmiş. Arkadaşlar işte. Civciv klanının.
Civcivlerin gücü adına.
Bu kim lan? Anıl bu sen misin? Ha. Civciv klanının toprakları. Aha da burası. Bakmayın bu daha başlangıç. Buradan krallığa kadar yürüyeceğiz ve Anıl'ı kral yapacağız.
Aynen. Ama bize taş lazım şu an.
Yok, bu sefer ben kral olmak istemiyorum.
Aldın mı? Bize taş lazım evet.
Siz olun kral.
Olmaz Anıl kralımız sensin.
İstemiyorum.
Harbi mi diyorsun?
Bize taş lazım. Şu anda beyler.
Yoksa büyük büyük güç büyük sorumluluk getirir mi diyorsun Anıl?
Evet.
Bu arada bir saniye şimdi biz bunu yaptık ya. E şimdi bu adam gelirse burayı kırabilecek.
Hı.
Üst kısımları kıramaz ki.
Nereye kırabileceğim?
Ya mesela kendi boyu kadarını kırabilir.
Ama bak şu var ya, şu taştan buraya atlanıyor biliyor musun?
Ya bu yatır var ya bu yatır zaten bozdu iş.
Ya üstünü kapatacağız zaten. Yani
Hayır diyorum ki şimdi ahşapla ahşapla üst
Şimdi bence bir odunla örtelim de sonradan bunu tamamlarız.
ahşapla üstüne devam etsek. Hani adam sonuçta baltayla buraları kırabilir kırarsa.
ha çatıyı şeyle
Üst kısma yetişemez.
ama şuradan üste atlayarsa gerçi şuraya bir iki kare daha koyarsak
Anladın mı? Şimdi şöyle. Şimdi adam orayı vurabilir mi acaba?
ama
Oha vuruyor lan.
aynen.
<laughs> Zıplayıp.
Ama öyle üç bin defa zıplayıp vurması lazım. Yani. Kaç alıyor şey?
<laughs>
Ya taş alalım taş.
Taşın şeyi.
Ha?
Taş alalım da taş.
Taş alalım da.
Haydi Anıl. Birlik ikimiz gidelim Anıl bu sefer.
Aynen ikiniz gidin.
Olmuş mudur acaba Anıl?
İşte olmamıştır yani.
Ben de şu bakayım tepelerde dağlarda varmış.
Daha olmamış mıdır? O zaman ben flüt çalarım.
Şuradan biraz taş toplayayım. Halbuki şu dağ bayıra vurunca verse abi taşı ya. Çok mu kolay olur o zaman?
Yani.
Civciv kılanı, civ civciv kılanı, civciv kılanı. <laughs> Düşünsene hani savaş marşları olur ya.
<laughs>
<laughs> Bizimki de buymuş. Bu düşmanı psikolojikman çökertecek marş arkadaşlar. Civ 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 kılanı, <laughs> civciv kılanı, insanların yuvası.
<laughs>
<laughs> Bradaların yuvasıdır.
Burası. Teşekkürler.
Alkış Anıl. Şak şak.
Oha, adam <laughs> kırbaçladı lan. Adam kırbaçlayarak dolaşıyor.
Şimdi
Yola gel.
biri mi geldi?
Yok. Anıl yola gel diye kırbaçlıyor da. Şarkı çok güzeldi ya.
İyi kaya topladım.
Civciv. Topladın mı Pampa?
yetmiş beş oldu şu an.
Ya kapatmamız lazım.
Dur. Dağdan
Anıl'a bak nasıl bak. Fantastik hareket. Deriyi de giymiş. Elinde kırbaç.
Eriyi de gidip bir şeye eksik işte. Mavi istiridye var.
Bir de bir de kafasına bir şey taktı mı? Polis şapkası.
Bak al sana bir deri vereyim de bir kıyafet yap kendine.
Allah yuvarlanıyorum.
Yapayım mı hala Anıl ya? Kıçıma bir don giyeyim ya.
Ha bir tane var.
Şey yalnız şeyden ayrılmayın ha.
Bir tane daha lazım sana.
Buradayız ya biz.
Demirler pişiyor.
Tamam geleni kırbaçlarız biz ya.
<laughs> Kırbaç ya.
Anıl Armor'dan yapmıyor muyduk onu?
Yok yok şu şey masasından yapıyorsun.
Ha pardon ya. Üf, benim beyin gitti ya. Civciv Klanı şarkısında kaldı aklım.
<laughs>
<laughs> Hay Allah. Gülme krizine aç, açar açar dinleriz artık. Benim aklıma şey yani aklıma şey geliyor. Yani savaş çıkacak <laughs> ciddi çelik, çelik zırhlar giymişiz. <laughs> Adamlar karşımızda. Ben çıkartıp söylüyorum. Ay Allah'ım ya. Ay. Ay. Arkadaşlar bu bölümün de böylece sonuna geldik. Benim biraz yüzüme su vurmam lazım. Vallahi gülme krizine girdim. Civciv Klanı şarkısıyla bu bölümü de burada sonlandırıyoruz. Herkese iyi oyunlar <laughs> diliyorum. Ah boynum ağrıdı. <laughs> Adam koptu orada.